Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan ve başarılı karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Bizlere destek olsanız çok seviniriz. Bizleri çok mutlu edersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.